Bugün, Yengeç burcu olarak duygu ve içsel dünyanıza odaklanma arzusuyla dolusunuz. Bugün, geçmişteki anıları düşünmek ve duygusal bağlarınızı güçlendirmek için harika bir zaman. Ailenizle veya sevdiklerinizle vakit geçirmek, ruh halinizi yükseltecek. Ayrıca yaratıcılığınız zirve yaptığı bir dönemdesiniz. Sanatsal bir proje veya hobinize yönelmek, kendinizi ifade etmenin harika bir yolu olabilir. İçsel sezgileriniz sizi doğru yöne yönlendirecek, bu nedenle iç sesinize güvenin. İş veya kariyer konularında da bazı fırsatlar kapınızı çalabilir. Duygusal zekanız sayesinde başkalarıyla iyi ilişkiler kuracak ve işbirliği yapma yeteneğinizle dikkat çekeceksiniz. Başkalarının ihtiyaçlarına duyarlılığınız, sizi destekleyen kişilerin öne çıkmasına yardımcı olabilir. Genel olarak, bugün kendinizi daha huzurlu ve dengeli hissetmek için zaman ayırmaya çalışın. Kendi ihtiyaçlarınıza önem vermeyi unutmayın. Bu, enerjinizi yenilemenin en iyi yolu.